King of Ganyan YouTube kanalından hepinize selamlar. 18 Temmuz 2025 Cuma İstanbul At Yarışı Bülteni ile karşınızdayım. Tahminlerime geçmeden önce kanalıma abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Bir beğeniyi, bir yorumu çok görmeyin bana. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Bugün sizler için gerçekten İstanbul'da dersime çok iyi çalıştığıma inanıyorum. Özellikle birinci altılı ganyanda çok iddialıyım. İkinci altılı ganyanda da iddialıyım aslında ama birinci altılıya gerçekten hedef yaptım diyebilirim. Altılı ganyan kurgularımız biraz yüksek mevlalara gidiyor. Yani birinci altılı ganyan kurgum 1800 TL, ikinci altılı ganyan kurgumda 900 TL olacaktır arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Ama geniş halleriyle bu şekilde. Hani alternatif yanına atlar yazarsanız kuponlar yarı yarıya düşecektir arkadaşlar. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim. Günün birinci koşusuyla birlikte birinci altılı ganyan başlıyor. Saat 17.15'te şartlı 5 dişilere mahsus 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2000 metre mesafeli sentetik yarışında. Benim burada sizlere önereceğim alternatif bir banko adayım var arkadaşlar. Bu isim 4 numaralı Queen Büşra. Bence bu gruptan çok üstün bir safkan. Burada koşan rakipleri genelde geride bırakma başarısı gösteren bir isim. Son yarışında Splendid isimli safkana yapacağı bir şey yoktu. Çünkü Splendid önde bomboş kalmıştı. Queen Büşra da bitmiş yarışa geldi. İkincilik elde etti. Bugünkü rakiplerinden Valeria ve Royal Tubber'ı geride bıraktı. Geçmiş yarışlarında da hemen hemen bu grupları geride bırakma başarısı gösteren bir safkan. Geçen seneki o etkili formuna ulaşmış gözüküyor. Bir de onu çok iyi tanıyan Ayhan Kurşun'la daha önce 3 kez bir araya gelip 2 kez kazandığı jokey ile tekrardan bir araya gelen 4 numaralı Queen Büşra'nın ben bu rakiplerini geçebileceğini düşünüyorum. Alternatif bir banko olarak bu safkanı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Queen Büşra'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu atı tek yazıp birinci altılı ganyana başlayabilirsiniz. Geniş oynamak isteyenler, ben birinci ayaktan korkuyorum, bana at söyle diyenlere ise 5 numaralı Real Trouble'ı önermek istiyorum. Eğer bugün yarış hızlı giderse 5 numaralı Real Trouble'a gün doğabilir arkadaşlar. Zaman zaman etkili yarışlar koşuyor. İyi gününde sahaya çıkarsa 5 numaralı Real Trouble adından söz ettirebilir. 8 numara Valeria son yarışını Adana'da Çim pistte kazanmıştı. İstanbul Sentetiğinde de kazanmış olduğu yarışlar var. Bu sahada kısa vadeye 7 galibi bir safkan. Yani sentetik pistte yabancı bir safkan değil. Müslüm'le olan uyumu güzel. 4 kez start almış, 2 kez birincilik elde etmiş. Bu da dediğim gibi yarışın hızlı gitmesi halinde sonlarda etkili gelebilir arkadaşlar.
Ve daha sonra da 1 numara Adal diyeceğim. Adal'ın son iki yarışını ölçü almıyorum. Sentetikteki yarışları daha iddialı bana göre. Sentetik performansı daha etkili olan bir safkan. Vedat Abiş de sahaya çıkıyor. Vedat'ın tanıdığı bir safkan 1 numaralı Adal'da sürprizi gerçekleştirebilir arkadaşlar. Dediğim gibi 4 numaralı Queen of Büşra alternatif bankom, geniş oynamak isteyenler 5-8-1'i değerlendirebilir. Geldik günün ikinci koşusuna, handikap 16 4 yaşlı Arapların 1600 metre mesafeli çim yarışı. Benim bu yarıştaki favorim bomboş kilosuyla start alacak olan 5 numaralı Cemre Ateşi olacaktır. Üzerinde Erhan Aktuğ var. Böyle kilolara çok etkili bilebilen bir jokey. Ben bu safkanın sondan bir önceki ikinciliğini çok beğenmiştim. Red Woman'a burunla kaybettiği o yarışta gerçekten çok güzel bir yarış performansı ortaya koymuştu. O yarışta fauller yedi, önü kapandı. Buna rağmen burunla kaybetmişti. Bugüne dönecek olursak da arkadaşlar bu safkan nispeten ciddi rakiplerine oranla kilo avantajı bulunmakta. Bence düzlük üzerinde etkili hücumuyla gelip bu rakiplerini mağlup edebilir. 5 numaralı Cemre Ateşi benim alternatif bir tek adayımdır arkadaşlar. Bu safkana da gidebilirsiniz. Benden sizlere söylemesi. Bu atın yanına iki tane ciddi rakip önermek istiyorum. Bu isimler de 1 numaralı Alçin Sultan ve 3 numaralı Dilara Sultanım olacaktır. Özellikle 1 numaralı Alçin Sultan bugün beyaz bayrak ayna yarışı gerçekleştirebilir. Çünkü ondan daha süratli, daha seri bir safkan yok bu grupta. Muhtemelen koşunun liderliğini alıp bir beyaz bayrak ayna yarışı yapacaktır arkadaşlar. İkinci sıradan 1 numarayı önerdim. Üçüncü ve son sıradan da 3 numara Dilara Sultanım diyeceğim. Son yarışını 8 ay aradan sonra koşmuştu. Yarış gördü. Bu sefer Alçin Sultan'dan rövanşı alabilir arkadaşlar. Onda o kalite var. Gökhan Kocakaya ile sahaya çıkıyor. 3 numara Dilara Sultanım da 3. şanslı isim. Dediğim gibi 5 numaralı Cemre Ateşi kilo avantajı var. Alternatif bir tek aday olarak sizlere önerdim. Bu safkana da gidebilirsiniz. Rakipleri 1 ve 3. Geldik günün 3. koşusuna arkadaşlar. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre mesafeli çim yarışı. Zor bir koşu arkadaşlar. Ben burayı resmen bir at dışarı attım. Yani kapattım diyebilirim. 6 numara hariç diğer atların hepsini yazacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Favorim 3 numaralı My Reinhardt inanılmaz derecede formda. Ankara'dan buraya geliyor arkadaşlar. Bence düzlük üzerinde yapacağı etkili hücumuyla bu rakiplerini mağlup edebilir. 3 numaralı My Reinhardt ilk şansı safkandır. En ciddi rakip 1 numara Captain Boss olacaktır arkadaşlar. Bugün gidişat avantajı bulunmakta. Beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir arkadaşlar. Murat Keçeci ile 1 numaralı Captain Boss ikinci şansı isim.
Üçüncü şanslı ise 4 numara Son of the Knife. Bu safkanın da Görkem Özçelik'le son iki yarışını beğendim. Birincilik ve üçüncülük elde etmişti. Bu safkandan da etkili bir yarış gelecektir arkadaşlar. 4 numaralı Son of the Knife'de üçüncü atım. Dördüncü atım 2 numaralı Arcadia Polis. Son yarışında içeriden geldi. Eğer dışarıdan gelseydi bu safkan o gün yarışı kazanabilirdi. Ali Yıldız da tekrardan sahaya çıkacak olan 2 numaralı Arcadia Polis etkili sprintiyle bu rakiplerini mağlup edebilir. Dördüncü sıradan öneriyorum. 5. ve son sıradan da son yarışında 1 numaralı Captain Boz'u mağlup eden 5 numaralı Sashin King diyeceğim. Bu sefer üzerinde Gökhan Kocakaya var arkadaşlar. Bu sefer de galip gelebilir arkadaşlar. Kocakaya avantajıyla 5 numaralı Sashin King de 5. ve son sıradan önerdiğim isimdir. Sıralamam ayrımsız şekilde 3, 1, 4, 2 ve 5. Geldik günün 4. koşusuna. Şartlı 4, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 metre mesafeli çim yarışı. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. Benim bu yarıştaki favorim 1 numaralı Grandpa. Arkadaşlar bakın, bu atın belli bir sorunları vardı. Bu sorunlarından ben arındığını düşünüyorum. Bugün çok çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Son yarışına adeta bayıldım diyebilirim. Vector'a nefes aldırmadı. Boyun farkıyla Vector'a mağlup oldu. Bence bugün bu safkandan iyi bir yarış gelecektir. Ali Yıldız idaresinde 1 numaralı Grandpa benim favorim. En ciddi rakibinin 4 numaralı Winners Guess All isimli safkan olmasını bekliyorum. Özellikle sondan bir önceki 1600 metre mesafeli çim yarışında elde etmiş olduğu dördüncülük mükemmeldi. Ahmet Çelik'le start almıştı o gün. Düzlük üzerinde bir türlü aradığı yolu bulamadı. Son 100 metre dönüyor açılan safkanın etkili hücumuyla gelip dördüncülük elde edip fotoyu diri geçmesi mükemmeldi arkadaşlar. Bugün Akın Sözen idaresinde ilk ayakta 4 numaralı Winners Guess Al ikinci altılı ayağında sürprizi gerçekleştirebilir. Benim ikinci sıradan sizlere önereceğim isimdir. Üçüncü sıradan 9 numaralı Sun Rising diyeceğim. Her ne kadar çim pistte bugüne kadar yarış kazanma başarısı göstermese de ben bu atın kaliteli, çok potansiyelli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bu at Halis Karataş'la start alacak. Zaten bu at onun, Halis Karataş'ın kendi atı. 8 ayardan sonra 1500 sentetikte ikincilik elde etti. Yani o kadar ara verip Taşlı Ket gibi bir kaliteli bir safkanın arkasında iki boy gerisinde ikincilik elde ediyor. Edgar'ı, King Rüzgar'ı, Dream Twice'ı geride bırakıyor. Yani çok kaliteli bir safkan. Ben bu atın geçen seneki çim yarışlarını inceledim. Hep böyle grup 2'ler, grup 3'ler, grup 1'ler hep böyle iyi gruplarda koşmuş arkadaşlar. Yani koşmuş olduğu çim yarışları bence yani çimde kazanamamasının sebebi güçlü, daha potansiyelli, daha kaliteli atlarla çarpıştığı için arkadaşlar. Ben bu attan görmüş olduğu iki yarışın ardından Daha iyi duruma geldiği için Halis Karataş'la düzlük üzerinde etkili hücumlarıyla gelip Sunrising'in ilk birinciliğini alıp cazip bir ganyanla ilk ayakta etkili bir sonuca imza atmasını bekliyorum arkadaşlar. 9 numaralı Sunrising 3. sıradan sizlere öneriyorum. 4. sıradan 7 numaralı Oğlumsun diyeceğim. Arkadaşlar bu safkanda son 4 yarışında 5. 4. 4. 2. artık ben geliyorum diyor arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde düzlükte etkili sprint ile gelip bu rakiplerini mağlup edebilir. 7 numaralı Oğlumsun da 4. sıradan önerdim. 5. ve son sıradan da 6 numaralı Grey Kurt diyeceğim arkadaşlar. Grey Kurt da bugün koşunun liderliğini almasını beklediğim tek isim arkadaşlar. Bugün kendi temposunda kuracağı yarışı starttan çıktığı gibi kazanabilir arkadaşlar. Bu rakiplerine boyun eğmeyebilir. Yeter ki düzlüğe sermayeli kendi temposunda çıksın. Geriden gelen ataklara karşılık vererek beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum 6 numaralı Grey Kurt'tan. Benim bu ayaktaki sıralamam 1, 4, 9, 7 ve 6 şeklinde. Geldik günün 5. koşusuna, Maiden 3 yaşlı Arapların 1600 metre mesafeli çim yarışı arkadaşlar. Gerçekten zorlanmıştım bu koşuda. Yani 2, 4, 6 ata kadar düşürdüm yani öyle diyeyim arkadaşlar. Elimden gelse birkaç tane daha at yazabilirdim. Ama iyi çalıştım bu yarışa da. 6 ata kadar düşürdüm. Benim favorim 3 numara Bay Türkoğlu olacak. Ankara'dan buraya geliyor. Son ikinciliği Ankara'daydı. Hezban'ın arkasında ikincilik elde etti. O gün Zidane gibi kaliteli bir safkanı mağlup etti. Zidane da zaten son yarışında meydandan çıktı. Bay Türkoğlu'nun bir de ilk yarışı sentetikteydi, İstanbul'daydı. Adana Bey'i gibi kaliteli bir safkana mağlup olduğu ikincilik elde etmişti orada da. Ben bu atın kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bugün yarış mesafesinin uzaması bu safkanın lehinedir. Eğer burada 12 tane at koşuyor, yani kalabalık koşudan etkilenmezse 3 numaralı Bay Türkoğlu'nun bu rakiplerini mağlup edebileceğini düşünüyorum. 3 numaralı Bay Türkoğlu benim favorimdir. En ciddi rakibinin 2 numaralı Beroş olmasını bekliyorum. Arkadaşlar bu safkanda son iki yarışında gözle görülür bir değişim var. Takı değişikliği yaptı. Kapalı gözlük, kulaklık, dil bağı, göz koruyucu takısı aldıktan sonra özellikle 1400 metre mesafeli çimdeki maiden yarışında ikincilik elde etti. Can Eymen'in arkasında etkili hücumlarıyla geldi. İkinci oldu arkadaşlar. Ben o yarışını beğendim. O yarışında fıstık çamı gibi yarış kazanmış bir safkanı baş farkıyla geride bırakmıştı aynı zamanda.
O ikinciliği çok değerliydi. Asıl önemlisi son yarışını sentetik pistte kısa vade 6 yarışta koşarken 5.lik elde etti. Yani tabela içinde yani Kral Sultan, Mahfuz, Nacarlı, Mehmet Giller gibi kaliteli safkanların hemen arkasında 5.lik elde eden Beroş'tan ben bugün çok etkili bir yarış performansı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Çim'de de bugüne kadar dördüncülük ve ikincilik elde etti. Çim'i de çok etkili koşan 2 numaralı Beroş'a ben ikinci sıradan şans veriyorum. Üçüncü sıradan 6 numaralı Alameti Varyant diyeceğim arkadaşlar. Bu safkan yarış hayatının ilk yarışında %46 AGF'ye start almıştı. Yarış içinde etkisiz bir performans sergiledi. Tabela dışı kaldı. O gün üzerinde Gökhan Kocakaya vardı. Safkan'ı bir kez daha tercihlemiş. Safkan'a inanıyor. Bugün Safkan'da bir takı değişikliği var. Kapalı gözlük ve dil bağı almış. Süratli bir safkan ön grup içinde konumlanacaktır. İster liderliği alsın, isterse 3. 4. gitsin. Her türlü gidişatta almış olduğu takı ilavesiyle farklı bir performans ortaya koyabilir. 6 numaralı Alameti Varyant 3. atım. 4. atım 9 numaralı Gökmete olacak. Gökmete ilk yarışında üçüncülük elde etti. Bence yarış performansı gayet güzeldi arkadaşlar. Mehmet Kaya idaresinde bu safkandan da çok çok etkili bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum ben. 9 numaralı Gökmete benim 4. atım. 5. atım 1 numara Hızlı Miran diyeceğim. Hızlı Miran'ın son iki yarışında etkisiz performans göstermesinin nedeni Safkan'ın takılarını değiştirdiler. Yani Safkan'ın dilini bağladıktan sonra at son iki yarışında adeta yokları oynadı. Şimdi kapalı gözlük takısı da geri dönüyor. Yani daha önceden de kapalı gözlük vardı da dil bağını geri çıkarttılar. Yani dil bağı olmadan kapalı gözlük starta kadar kulaklıkla gidecek. Bu performansla yaptığı yarışlarda da çok etkili koşuyor arkadaşlar. 3 tane yarışı var böyle. 2 tane ikincilik, bir tane de şartlı 4 sert grupta beşinciliği var. Ben eski takısına geri dönen 1 numaralı Hızlı Miran'dan çok çok etkili bir yarış izleyebileceğimizi düşünüyorum. Zira bu atın çimde 2 kez start alıp ikisine de ikincilik elde ettiği unutulmamalı. Bugün programı incelediğimiz zaman biraz geri planda kalmış olabilir ama bence 1 numaralı Hızlı Miran kesinlikle kuponlarda olmayı hak eden bir at. Yani ben bu attan çok çok etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Hızlı Miransız kupon olmaz. 5. sıradan 1 numara öneriyorum. 6. ve son sıradan da 7 numaralı Çetinbaş diyeceğim. Çetinbaş'ta da son iki yarışında bir farklı bir performans ortaya koyduğunu gözlemledim. Özellikle sondan bir önceki İstanbul 1400 metre mesafeli çim yarışında kapalı gözlük dil bağı takısıyla start aldığı yarışında etkili bir üçüncülük elde etti arkadaşlar. O yarışta yapmış olduğu üçüncülük gayet güzeldi. Son yarışında da Bursa'da start aldı. Pisti tanımadı. Biraz dışarılardan dolandı. Jokey de fazla zorlamadı Çetinbaş'ı. 8.lik elde etti. Bugün tekrardan geldiği İstanbul pistinde Mehmet Ali Akgöbek'le uygun kilo avantajıyla 7 numaralı Çetinbaş bombayı patlatabilir arkadaşlar. Benden sizlere söylemesi, bu safkana çok çok dikkat edin. Benim bu koşudaki sıralamam 3, 2, 6, 9, 1, 7. Geldik günün 6. koşusuna, kısa vade 6 Ramazan Kaya koşusu. 3 yaşlı Arapların 1400 metre mesafeli çim yarışı arkadaşlar. Benim bu yarışta sizlere önereceğim çok net bir bankom var arkadaşlar. Bu isimde 2 numaralı Mehmet Giller olacaktır. Ben Mehmet Giller çok inanıyorum bu safkana. Son yarışının kaybetme sebebi start çıkışında arkadaşlar hemen yanında start alan 6. kulvardan start alan Semra Kaya isimli safkanın Mehmet Giller'e tampon yapmasından dolayı start çıkışında koşunun liderliğini alamamasına rağmen önlere ciddi bir eforla hamle yapıp gelmesinden dolayı 4. kaldığını düşünüyorum. Yani koşunun çıkışında tampon yediği için önlere erken sarkamayan safkan yarış içinde önlere gitmek için hücum etti. Gereksiz aşırı bir efor sarf ettiği için o yarışta etkisiz bir performans sergiledi ve Kral Sultan'a geçilmişti. Ama ben bu atla ilgili şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bu at liderliği aldığı hiçbir yarışı kaybetmedi. Yani bu at liderliği aldığı yarışlarda çok çok etkili yarışlar koştu. Ben bunu gözlemledim. Mehmet Giller bugün Gökhan Kocakaya idaresinde kendisinden daha süratli bir rakibinin olmadığı yarışta ikinci kulvardan çıkıp koşunun liderliğini alıp bir beyaz bayrak ayna yarışı gerçekleştireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok net şekilde banko. Geldik günün 7. koşusuna, kısa vade 7. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafeli çim yarışı. Benim bu yarıştaki favorim 5 numaralı Star Runner olacaktır. Star Runner'ın ilk yarışına adeta bayıldım diyebilirim arkadaşlar. Mükemmel bir sprint attı. Öyle bir sprint attı ki resmen usta atlar gibi kazandı yani. Ben bu atı çok beğendim. Bu attan çok iyi bir safkan olacağını düşünüyorum. Kalitesine, eşkaline, hücumuna gerçekten bayıldım diyebilirim. 5 numaralı Star Runner benim favorim arkadaşlar. En ciddi rakibi 1 numaralı Traidora olacaktır. Bu safkanda iyi yarışlar koşuyor. Son yarışında Grup 3 Saud'un atı koşusuna start almıştı. Grace of God gibi kaliteli bir safkanın arkasına ikincilik elde etmişti. O gün startı biraz ağır almasına rağmen en azından arka gruba hakim olmuştu. Traidora da ikinci şanslı isimdir arkadaşlar. Üçüncü sıradan 2 numara Has Serçe diyeceğim. İzmir'de şartlı bir yarışla kazanma başarısı gösteren safkan daha sonra şartlı 4 İstanbul'da Gazi günü start almıştı. Koray Racing Atorteri koşusunu at başı olmuşlardı. Burada koşan Has Serçe ile birlikte Prenses Yaz Has Serçe ve Prenses Yas at yarışı olmuşlardı. Ben Has Serçe'nin o yarışını gerçekten çok beğendim. Atın gerçekten çok güçlü bir yapısı var arkadaşlar. Eşkali de gerçekten güzel. Bugün Vedat Abiş idaresinde ikinci ve üçüncülükte ikinci ya da üçüncü gitmesini beklediğim 2 numaralı Has Serçe'den çok etkili bir düzlük performansı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Hiç geçilmemiş bir safkan olduğu için ben bu atı üçüncü sıradan sizlere öneriyorum. Dördüncü ve son sıradan da çok cazip karşıma çıkan 6 numaralı Safran Göl diyeceğim. Arkadaşlar burada koşan atlar içerisinde en serisi, en süratlisi bu 6 numaralı safkan. Ya bu safkan da doğudan geliyor arkadaşlar. Elazığ attığından geliyor. Yani son yarışında Elazığ'da 10 boy farkla 1200 kumda kazanmış. Ben bu atın kalitesine inanıyorum. Bir Phoenix temsilcisi arkadaşlar. Fines'in temsilcisi 1200 çime çıkıyor. Yani ilk kez çıkacağı çimde ikinci kulvardan çıkma avantajıyla bir anda öne düşüp bariyeri tutarsa arkadaşlar ben bu atı yakalayamayacaklarını düşünüyorum. 6 numaralı Safran Göl benim bomba adayım arkadaşlar. Aman dikkat edin bu ata. Gelmesi takdirde İstanbul'u havaya uçurur <laughs> diyeyim ben size. Günün bombasını gerçekleştirebilir. Benden size söylemesi. Bu koşudaki sıralamam 5, 1, 2 ve 6. Geldik günün 8. koşusuna, şartlı 5, yamak 3 aprantilerin 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2100 metre mesafeli çim yarışı. Yamak 3 bir yarış. Aprantiler start alacak. Benim bu yarışta gidişat avantajından dolayı favori atım 4 numaralı Er Savaş arkadaşlar. Beyaz bayrak ayna yarışı gerçekleştirebilir. Kendisini iyi tanıyan Murat Keçeci idaresinde ilk şansı veriyorum. En ciddi rakibi grubun kaliteli sprinter safkanı 1 numaralı Atabeyli olacaktır. İsmail Yıldırım'la start alacak safkandan etkili bir düzlük sprinti izleyebiliriz. 3. sıradan 3 numara oğlum Faruk diyeceğim. Son yarışında 2400 metre mesafede İstanbul'da start aldı. Erkişan'ın hemen arkasına ikincilik elde etti. O yarışını çok beğendim. Kadir Demirel'le 3. sıradan 3 numaraya şans verdim. 4. ve son sıradan da Mehmet Ali Akgöbek'le sahaya çıkacak olan 5 numara Özerdem diyeceğim. Özerdem 3 yarış önce Adana'da 1900 çimde 2.06.92 derecesiyle pist rekoru kırdı. O gün üzerinde de Mehmet Ali Akgöbek vardı. Bu safkanla iki kez bir araya gelen, bir yarışı kazanan Mehmet Ali Akgöbek'le iyi bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum. 5 numaralı Özerdem'den. Bu atı da yazıp ben 4 isimle burayı geçeceğim. Sıralamam 4, 1, 3, 5. Geldik günün 9. koşusuna. Maiden 3 yaşlı Arapların 1600 metre mesafeli çim yarışı arkadaşlar. Ben burada iki tane atı birbirinden ayıramadım. Benim favorim 3 numara Cevahir Kan olacaktır.
Ağır kanlı bir safkan arkadaşlar. Mesafeyi bekliyordu. Aradığı mesafeyi buldu. Bu sefer etkili hücumuyla gelip bu rakiplerini mağlup edebilir. Ekürüsü de var. 9 numara Özgün Alp'le start alacak arkadaşlar. 3 ile 9 ekürü koşacaklardır. 3 numaralı Cevahir Kan Mehmet Salih Çelik de benim favorimdir. En ciddi ve tek rakibinin de 1 numaralı Atilla Bey olmasını bekliyorum. Atilla Bey'in de yarış aşamanın ilk yarışında elde etmiş olduğu ikincilik gerçekten çok etkiliydi. Bir Gürsu temsilcisi arkadaşlar. Bu attan da çok etkili bir performans izleyebileceğimizi düşünüyorum. Atilla Bey'in de 6 numaralı Genç Yürek'le ekürü koştuğunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani burada 3-1 yazdığımız halde 2 ekürümüz var. Yani toplamda 4 atımız olmuş oluyor yani. Ben 1-3, 3-1 ayrımsız şekilde burayı yazalım ve geçelim diyorum arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Kanalıma destek verin, beğeni yapın, abone olun, yorum yapın arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize bol şanslar.